Merhabalar, bu videomda daha çok yani geleceğe yönelik bir iki bilgi aktarmak istiyorum. Yani geçmiş olduğumuz 2 seneyle atıyorum bugünü kıyasladığımızda nelerin değiştiğini veya nelerin öngörülerinin oluşmaya başladığını sizlere anlatmak istiyorum. Bununla ilgili de bir video hazırladım. Umarım bu video sizlere faydalı olur. En azından izlediğiniz zaman yani bilgilerinize yeni bir şey katmış olursunuz ve hani geçirmiş olduğunuz zaman boşa geçmez. Temennimiz bu yönde. Umarım bu şekilde olur. Videomu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da mutlaka abone olmayı unutmayınız. Dedikten sonra şimdi benim size söyleyeceğim şöyle bir şey var. Son zamanlarda özellikle merkez bankaları, dünya genelindeki merkez bankalarının sürekli altın alımları yaptığını görüyoruz. Peki bu altınları merkez bankaları neden son zamanlarda sürekli altın alıyorlar? Bunun öncesinde neden böyle sürekli altın almıyorlardı? Bununla ilgili sizlere bir video hazırlamak istedim. Yani bu gerçekten önemli bir konu. Dünyanın geleceğine de yön verecek gelişmeler buradan çıkabilir. Onları söyleyelim. Şimdi ilk olarak merkez bankaları bunun 2 sene öncesine kadar, ki bizim Merkez Bankamız da dahil, ellerinde olan atıl paralarla Amerikan tahvillerine yatırım yaparlardı. Amerikan tahvili de dünyada altın gibi yorumlanan bir yatırım aracıdır. Yani Amerikan dolarıdır. Öyle diyelim. Yani Amerikan dolarına nasıl yatırım yapıyorsanız Amerikan tahvilleri de o mantıktadır, o değerdedir. Ondan dolayı o da güvenli liman olarak görünür. Zaten bugün gelmiş olunan noktada biliyorsunuz tahviller artık 4-4,5 seviyelerine yakın. Bunun 2 sene öncesinde bu 0,25 ile tahvil ihracı yapılıyordu. Amerikan devletinin tahvilleri için söylüyorum. Bugün bu 4,5 oldu. Tabii bu neyi gösteriyor? İşte pandemiyle beraber dünyada başlayan enflasyonist gelişmeler, enflasyonist hareketler günün sonunda bu noktaya getirdi sistemi ve bugün işte Amerikan tahvillerindeki faizler %4,5'lara kadar geldi. Tabii ki bu her gün düşüyor, yükseliyor. Zaten bugünkü mücadele artık altınla tahvil faizi arasında geçiyor. Yani tahvil faizi düştüğü zaman altında bir sivrilme görüyorsunuz. Tam tersi olduğunda, tahvil faizi yükseldiğinde de altında bir düşüş görüyorsunuz. Ama altındaki düşüş tahvil faizlerinin düşüp altındaki o sivrilme kadar olmuyor. Yani bunu takip ederseniz çok net bir şekilde görürsünüz. Ve Merkez bankaları 2 sene önce bunu yaparken artık altın alıyorlar. Bunun iki tane sebebi var. Bunların detayına da gireceğim. Önceki videolarımda da zaten aralarda bundan bahsettim. Şimdi birincisi, 1970 yılından beri dünyada basılan karşılıksız bir para var. Ve bu karşılıksız para artık günün sonuna geldi. Oyunun sonuna geldi. Yani Fed'in yaklaşık bir senedir, 1,5 senedir dünya üzerinde yapmaya çalıştığı bir şeyler var. Veriler iyi geliyor, faiz yükseltiyor. Veriler gene iyi geliyor, gene faiz yükseltiyor. Bu şekilde izlediği bir politikanın sonucunda artık tahvil faizleri uç noktaya geldi ve bundan sonra atacak çok adımı kalmadı. Yani bundan sonra ya sabit bırakacak belli bir süre ya da faiz indirimine başlayacak. Çünkü piyasa faiz indirimi istiyor. Şimdi buradan yola çıktığımızda bu izlenen politikalar enflasyon yaratmaktan başka bir şeye yaramıyor. Ve günün sonunda merkez bankalarının altın stoklamasının amaçlarından birinin de bu olduğunu söyleyebiliriz. Yani enflasyonun önümüzdeki yıllarda da, önümüzdeki 5 yıl, 10 yıl belki daha fazla aktif olarak ve yüksek ve aktif olarak devam edeceğini düşündükleri için mümkün mertebe ellerinde altın bulunduruyorlar. Çünkü enflasyonist dönemlerde en rahat paraya çevireceğiniz, en rahat bozduracağınız varlık altındır. Ondan dolayı da birincil hedeflerinin bu olduğunu söyleyebiliriz. Peki ikinci hedef nedir? Şimdi biliyorsunuz bir topluluk var brıcs diye. Bu işte Çin, Rusya, Brezilya, Güney Afrika ve Hindistan beşlisinin oluşturduğu bir grup. Tabii bu gruba başka devletleri de dahil etmeye çalışıyorlar. Bunun yanında bizim Cumhurbaşkanımız da bundan bir ya da 2 ay önceydi. Gitti bir toplantı yaptı orada ve toplantıdan sonra şunu söyledi. Yani dolar ve euro dışında üçüncü bir seçenek bulmamız lazım. Üçüncü bir seçeneği kullanmamız lazım dedi. Ya tabii ki buradan bakıldığı zaman o brıcs'in içindeki bazı yetkililer de direkt altına dayalı bir para düşünüyoruz ya da altına dayalı bir sistem düşünüyoruz gibisinden açıklamalar yaptılar. Ama tabii daha sonra hani bugün için ya da önümüzdeki kısa vadede bunun pek mümkün olmadığını söylediler. Ama bunun böyle olmadığını da biliyoruz. Çünkü artık bugün doların, yani dolaşımda dolar uzak ara önde bir para değil. Yani Çin yuanı bile bunun 2 ay 3 ay öncesinde Çin yuanı doların dolaşımını geçmişti. Yani daha fazla dolaşımdaki para Çin yuanıydı dolara baktığınız zaman. Bugün dediğim gibi yani doların artık o hükümdarlığının önümüzdeki yıllarda büyük sıkıntı yaşayacağını söyleyebilirim. Yani çünkü altına dayalı bir sistem oluşturma düşüncesi var. Yani bugün işte dolar ya, yani dolaşımdaki en büyük para dolar ya, büyük ihtimal bu kuruluşlar ki bu 5 tane ülkenin dünya ticaretindeki payları da bayağı yüksek. Yani böyle azınlıkta kalacak bir oranları yok. Azınlıkta kalıp da hani sadece bir kendileriyle, yani nasıl diyeyim, kendilerinin hani ulaşamayacağı bir hedef değil bu. Bu gerçekçi. Bayağı bir gerçekçi hedef. Yani buradan yola çıkarak yeni dönem bu şekilde başlayabilir. 10 yıl içerisinde bu yeni dönem başlayacak. Yani doların bundan sonraki süreçte tahtından indirilebileceğini çok rahat söyleyebiliriz ve 1-1,5 senedir sürekli o Fed'in baskılamasıyla değer kazanan bir dolar vardı. Ama artık öyle bir şey de bu saatten sonra mümkün olmayacak. Zaten dolar bütün paralara karşı, TL dışında neredeyse bütün paralara karşı değer kaybediyor. Yani değer kaybetmediği tek bir para var, o da TL. Ama onun dışındaki bütün paralara, ya da bütün demeyelim, genel olarak diyelim ya da en fazla dolaşımdaki paralar diyelim, en fazla popüler olan paralar diyelim, onlara karşı değer kaybediyor dünyada. Türkiye'de değil. Yani Türkiye'deki verilere bakarak demiyorum. Yani dünyada genel anlamda bir değer kaybı var. Ve bu devam edecek. Yani doların ciddi anlamda tahtından düşebilme ihtimali çok fazla. Onun için yeni dönem başlıyor. Bu yeni dönemde altına dayalı bir ödeme aracının, altına dayalı bir sistemin oluşabileceğini de söylemek çok afaki değil veya çok hayali değil. Bunu zaten takip edip zamanla çok net bir şekilde göreceksiniz. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma da abone olmayı unutmayınız.